Efendim ben e, Acun Ilıcalı'ya karşı iddia kazanan tek insanım. E, sakın kazanmayın bir tavsiye isterseniz benden. Çünkü tünelin ucu berbat bir yere çıkıyor. Düşmeye doyamadığım dipsiz bir kuyu adeta. Adam benimle yıllardır uğraşıyor. Yakamdan düşmedi. Bu kaybetti, tutturdu ki rövanş isterim diye. Ben de dedim ki kardeşim yok ne rövanşı, pislik çıkardım. O gün bugün benimle uğraşıyor adam. Beni bitirmeye uğraşıyor ya. Hayır zaten bitik adamım. Neyi bitirmeye uğraşıyorsun? Bu Acun Ilıcalı iddiayı kaybetti. Ertesi gün yememiş içmemiş yanına İrem Kanan'ı da almış. Benim kapıma dayandı. Dedi ki efendim dedi sen de birisini bul dedi. İkiye iki dedi. Bir iddia daha yapalım dedi. Dedim olmaz. O İrem var ya o İrem. Yemin ediyorum insan değil. Robot ya. Yemin ediyorum Acun iddiaları kazansın diye takımına dahil etmesi için Elon Musk tarafından üretildi o. Yapay zeka. Ben böyle bir şey görmedim. Abi adamda her türlü spor var ya. Niye? Çünkü her biri için özel çip takılıyor kendisine. Takıyor çipi, sumo güreşi yapıyor. Takıyor çipi, voleybol oynuyor, handbol falan derken niye iki ayda bir Acun Ilıcalı'yla Amerika'ya gidip geliyorlar? Çünkü İrem'in yazılımını yeniletiyorlar. Dikkat ederseniz İrem'de mimik yoktur. Sadece belli komutlarla konuşur. Bir yerlere gelemedim ben yıllardır. Suçum ne? İddia kazanmak. Sadece şunu söylemek istiyorum. Lafım Acun Bey'e değil. Ben buradan yetkililere sesleniyorum. Bir uçak sponsoru istiyorum. Gelin bakın, teminat veriyorum size. Acun'u iddiada yemiş tek adam olarak. Tek bir uçakla geliyorsun, iki uçakla geri dönüyorsun. Ona göre. Yenerim diyorum sana. Alırım altından uçağı. Valla korkacak bir şey yok artık. Çünkü ben aslında yokum. İsimsiz bir insanım artık. İddiayı kazandıktan sonra diyorum ya bütün hayatım karardı benim. T C kimlik numaramı sildirdi adam benim. Hiçbir kayıtta bulamazsınız beni. Son kez şunları söylemek istiyorum. İddia kazanmayın. Acun Ilıcalı ile iddialaşmak pişmanlıktır.